Son dakika bir gelişme ile sizlerle beraberiz. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda daha önce yaptığı paylaşımı hatırlatarak Sermaye Piyasa Kurulu'na defalarca uyardım seni S P K. Küçük yatırımcıların soyulmasına göz yumdun. Çok öfkeliyim, görüşeceğiz. Vallahi de görüşeceğiz ifadeleriyle seslendi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bugün bir kez daha Sermaye Piyasa Kurulu'na çağrıda bulunarak küçük yatırımcıları koruma çağrısında bulundu. Borsada yaşanan manipülasyonlara karşı küçük yatırımcıları koruma çağrısını yenileyerek görüşeceğiz ifadelerine yer verdi. Kılıçdaroğlu'nun beş Ocak'ta konuyla ilgili yaptığı paylaşımda şu ifadeler yer alıyordu. Küçük yatırımcıyı uyardım. Göz göre göre soyacaklar sizi dedim. Adalet yok, ahlak yok. Unutulmasın ki bir gün devran döner. Herkes yaptıklarının bedelini öder. Küçük yatırımcıları korumayan kurumları da haksız zenginleşen çeteler de bedelini ödeyecek. Asla yanlarına bırakmayacağız ifadelerini kullanmıştı. Halk Mikrofonu kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.